10 kilo aldım resmen.
Teşekkür ederim.
Niye?
Bu haline kardeşim için verdiğim mücadeleye.
Ben de beraber kazandığımız mücadeleye.
Az buz bir zafer değil ha. Vallahi ben bile düşünüyordum kara kara nasıl vazgeçireceğim bu cezadan diye. Babamla farklı bir bağ kurmaya başladın sen. Bence onun gönlünü fethetmeye başladın. Ama benim hiç şansım yok. Annen haklı. Telafisi olmayan zararlar veriyorum sana.
Biz o konuyu konuştuk Mehmet. Bak kapattık. Kendini yeme artık lütfen. Ben inanıyorum her zaman bir çıkış yolu vardır mutlaka.
Ya bulamazsak?
O zaman hayatım boyunca seni yemek zorunda kalırım.
Ne zaman istersen.